Ya, merhaba arkadaşlar, yeni bir şey daha buldum, size iletmek için gösterdim. Göstermeye geldim. Şimdi bunlar bir mantarlar. Böyle.
Bir de böyle var. Kapattın sen.
Böyle. Gördünüz mü? Bir tane de böyle uzun var. Böyle. Bunları da pişireceğiz. Hoş. Bu da şey o muz kalbinde pişireceğiz beraber.
Evet, bu Sayın Elif Naz, bu ağacın dibindeki nerede yerde duranlar, onlar hakkında da bir şeyler söyle bakalım.
Şimdi size kokonatlarla alakalı bir şeyler göstereceğim. Hindistan cevizi göstereceğim size.
Çok ağacın altına girme. Ha. Tık tık dışarı uzakta.
Bunlar kokonatlar. Bunlar Hindistan cevizleri.
Çok gitme, çok gitme.
Böyle işte.
Ulan kızım.
Hadi kendinize iyi bakın. Hepinize görüşürüz.